Merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayınımızı yapacağız. Dün demiştik, video çekmiştik dün. Sizlerle beraber bir ara falan tanıtmıştık. Bugün de resim çekerek canlı yayın yapacağız. Mesela herhalde çok birikmiş su. Onu çekebiliriz söyle. Tamam. Ha, toprakları severim. Biraz toprak çekeyim bari. Söyle. Burası güzel. Çok güzel, çok güzel. Bildiğin turist oldum ha. Dur, benim annem ve babam ve ablam gitti. Allah, ben orada fotoğraflarda. Ana şeker düşmüş oradan, bayram ya bugün. Bugün şeker bayramının ikinci günü. Hani dün biz video ya canlı yayında falan yaparız diye fotoğrafları dedik. Bugün size bugün de canlı yayınımızı çekeceğiz.
Çok kamerayı oynatma, anlayamazlar. Yavaş yavaş.
Tamam baba. Evet arkadaşlar, baba birazcık oynatmayacak mısınız? Şuraları falan. Şöyle. Ah. Hayır şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Ay salyangoz. Demin de salyangoz vardı. Şuraları. Ay. Ah. Şurada. Benim ailem gitti. Ay imdat. Biz de görünürden uzaklaştılar. Ama iyi ki kaybolmadım, azıcık görünüyorlar. Bir keresinde kayboldum ha. Ama o zaman hiç ama o zaman YouTuber değildim <laughs> arkadaşlar. Bayağı bir küçük küçük. YouTuber olmaktan daha küçüktüm daha. Oh. Ne güzel çiçekler ya. Ne güzel hava. Bahçeye sokağa çıkma yasağı var ama biz bahçemize çıktık yani sokak çıkmamız onu. Ana görünürden uzaklaştılar arkadaşlar. Macera başlasın. Oy. Hayat. Tamam orada. Aa, orada mı tekildi? Ya, tekildi mi? Yok, tekilmedi. Evet arkadaşlar. Hızlı konuşuyorlar. Sigara çok kötü. İyi iyi.
Umarım iğnelerin gittiği yere gidelim ya. Bursam da. Orası harika ya. Milyonlarca meyve ve su var. Dere mere var. Harika be. Hayvan. Bu aslanları çekelim. Arkadaşlar bir keresinde fotoğraflarım internette en iyi fotoğraflar yerine geldi. Ay burası harika be. Söyle dur bir. Anne baba birazcık bekleyin. Tamam. Tamam. Tek tek. Arkadaşlar. Evet. Evet, evet. Basıyorum. Ben yayın yapıyorum şu an. Ya! Arkadaşlar. Ay, ne yayın yaparım ya. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ya şu fotoğraf çok güzel. <laughs> Ya! Ya! Canlı yayın yapıyor.
Ablana da göstersin. Ben ne dedim size? Çok iyi anlaşacaksınız birbirinizle.
O kendi benden kaçıyor.
Sana demiyorum ada. Onunla konuşuyorum.
Ama çok güzel bir çiçek arkadaşlar.
Canlı yayın yapmıyorsun ki sen şu an.
Canlı yayın yapıyorum.
Boş dedi. Şu an sadece video çekiyorsun.
Şu an.
Canlı yayın değil bu. O sadece video.
Gidiyor.
Canlı yayın için başka bir şey yani.
Böyle. Arkadaşlar canlı yayın.
Yok, hayır, neden yapmışlar onu böyle?
Ne?
Arkadaşlar. Ay Allah.
Ha şey koyacaklar, açacaklar diyor.
Şöyle bir çekelim neyse. Evet.
Var da evet zaten.
Aa harika dur.
Yok. Böyle. Bu şey mi acaba?
Ha, altı su şeyleri, su.
Dur ben bir.
Şimdi böyle yapacaklar. Evet, sabit yapacaklar hepsini. Tamam mı?
Şu. Evet arkadaşlar, şöyle çekelim. Ay. Bu arada ışıkta çok iyi göremiyorum. Doğa! Doğa fotoğrafları. Doğa! Doğa fotoğrafları neyse. Böyle sarkı. Evet arkadaşlar, bugünkü video bana bu kadar olsun. Hoşça kalın.